Gelin çocuklar dünyaya, gerçeği söyleyelim. Barış içinde yaşanmazsa nasıl gülümseyelim? Çocukların sesi yükselsin, biz de varız diyelim. Zeytin dalları versinler, evleri süsleyelim. Zeytin dalları versinler, evleri süsleyelim. Sevgiyle kardeş olalım, umutla kaynaşalım. Herkes tatsın mutluluğu, sevinçle paylaşalım. Sevgiyle kardeş olalım, umutla kaynaşalım. Herkes tatsın mutluluğu, sevinçle paylaşalım. Sevgiyle kardeş olalım, umutla kaynaşalım. Herkes tatsın mutluluğu, sevinçle paylaşalım. Sevgiyle kardeş olalım, umutla kaynaşalım. Herkes tatsın mutluluğu, sevinçle paylaşalım.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çocuk bayramınız kutlu olsun.